Başlangıçtan itibaren Nazi liderleri kendi görevlerinin Almanya'yı kurtarmak için bir misyon olduğunu, Reich içindeki kan saflığını korumak için bir haçlı seferi olduklarını söylediler. Bu bahaneyle milyonlarca kişinin cinsel hayatını denetlemek için bir sistem kurdular, sanki kimlerin değerli olduğuna ve kimlerin olmadığını sadece kiminle yatıp kalktığına bakarak karar verebileceklerini düşünüyormuş gibi. Yüzyıllar önce Engizisyon'da olanların bir benzeri, ancak yirminci yüzyılda insanların yataklarına kadar girdiler, ne yaptıklarını, kiminle yaptıklarını ve nasıl yaptıklarını incelediler. Tuhaf ve çoğu zaman çelişkili fikirleri vardı, bir yandan çok liberal görünen şeylere göz yumarak geçmelerine izin verirken, diğer yandan bir kadının evde nasıl davranması gerektiğini sert bir şekilde belirliyorlardı. Nazi rejiminin aslında gizlemeye çalıştığı cinsel sırlar nelerdi? Üçüncü Reich'in yüksek kademelerindeki liderler dışarıya gösterdiklerinin yöneticilerinin özel yaşamlarında gerçekten olanlarla çok az ilgisi olduğunu söylediler. Örneğin Adolf Hitler kendisinin bile en küçük şeylere kadar uyguladığı bir dizi kuralla yaşıyordu ve yakınlık içeren herhangi bir duygusal bağdan kaçınmayı tercih ediyordu. Kadınlarla olan ilişkisi neredeyse yoktu, hiçbiriyle birlikte görülmezdi ve çevresine yaklaşan az sayıda kadın kamusal anlatıdan dışlanırdı. En yakın bağ, onunla aynı çatı altında yaşadığı, dışarıya çıkıp geziye çıktığı ve kontrol düzeyinin çok yüksek olduğu bir ilişkiyi tanımlayan pek çok kişinin garip olarak nitelendirdiği yeğeni Geli Raubal ileydi. Geli, ondan izin almadan dışarı çıkamazdı, kıyafetlerini denetlerdi ve diğer erkeklerle konuşma girişimleri hep tartışmalarla sonuçlanırdı. Bu yaşam dayanılmaz hale geldi ve Geli, birlikte yaşadıkları dairede bir kurşunla ölü bulundu. Bunun bir intihar olduğu söylendi ancak detaylar hiçbir zaman netleştirilmedi. O andan itibaren Hitler daha da kapalı hale geldi. Özel hayatının her izini sildi ve o kadar dikkatli oldu ki yanında bir kadınla fotoğrafının bile yayılmasına izin vermedi. Benzer bir durum Heinrich Himmler ile de yaşanıyordu. İlk yıllarında herhangi bir duygusal teması reddediyor ve seksle uzak durmanın iradeyi güçlendirdiğine inanıyordu. yirmi sekiz yaşını geçene kadar ilk cinsel deneyimini yaşamadı ve buna rağmen milyonlarca insanın cinsel yaşamını düzenleyen kuralları koyan kişi oldu. Kendi kişisel durumu diğerlerine dayatmak istediği planın gerisinde kalıyordu. İlginç bir şekilde politikaya yükselirken Nazizmin ilk zamanlarında önemli mevkilerde bulunan ve açıkça homoseksüel olan S A şefi Ernst Röhm'ü örnek alıyordu.
Röhm ve Himmler yıllarca birlikte çalıştılar ve başlangıçta varlığı kabul edilse de parti rahatsızlık verebilecekleri düşünülenleri ortadan kaldırmaya karar verince Himmler onun infazını isteyenlerle aynı safta yer aldı. Temizlikten sonra söylemini sertleştirdi ve bu eğilimi gösteren erkeklere karşı daha sert önlemler almaya başladı. Barları kapattılar, şüpheli davranışlar sergileyenleri izlemeye başladılar ve aynı cinsiyetten insanlar arasında herhangi bir sevgi gösterisini devlet sistemi içinde ortadan kaldırmak için bir kampanya başlattılar. Ancak bu politikaları uygulayan yalnızca Himmler değildi. Joseph Goebbels'in evdeki hayatı da örnek bir eş imajıyla çelişiyordu. Magda ile evliydi ve birkaç çocuğu vardı. Ancak bu, çatışma yıllarında diğer kadınlarla sık sık vakit geçirmesini engellemiyordu. Eşi bunu biliyordu ama geleneksel aile imajını sürdürüyordu. Maceralar rejim içinde pek çok kişi tarafından biliniyordu ama konu hiçbir zaman gündeme gelmiyordu. Magda, Hitler'in çevresindeki figürlere yakınlaşmaya çalışarak kadınlara normalde verilmeyen güç alanları arıyordu. Yine de hiçbir zaman önemli kararlar alacak gerçek bir rol verilmedi. Ona diğer kadınlara ev sahipliği yapma, etkinlik düzenleme ya da kamusal etkinliklerde dekoratif figürler olma gibi küçük görevler verilirdi. Partinin mesajı açıktı. Kadınlar evde kalmalı, çocuk doğurmalı, kocalarını desteklemeli ve siyasi konulara girmemeliydiler. Martin Bormann ise rejimin teşvik ettiği yaşam tarzından tamamen farklı bir yaşam sürüyordu. Gerda ile olan ilişkisi diğer kadınlarla birlikte olabilmesi için açık anlaşmalar içeriyordu. Gerda sadece bunu kabul etmekle kalmıyor, aynı zamanda poligamiyi yasallaştırma gibi doğum oranını artırmaya yardımcı olacağına inandığı fikirleri de paylaşıyordu. Gönderdikleri mektuplarda Bormann'ın birden fazla kadınla çocuk sahibi olabilmesi için yılın nasıl organize edileceği hakkında konuşuyorlardı. on üç yılda dokuz çocuk doğuran Gerda, aynı zamanda daha uygun Aryan erkeklerin nüfus stratejisinin bir parçası olarak aynı anda farklı kadınlarla üremesi gerektiğini bile önerdi. Bu öneriler resmi olarak kabul edilmemişti ancak parti liderleri arasında dolaşıyor ve kapalı toplantılarda konuşuluyordu. Bunlar yaşanırken Hitler duygusal hayatını gizlemeye devam ediyordu. Eva Braun onun yanında en uzun süre kalan kadındı ama her zaman gözlerden uzaktı. Kamu törenlerinde görünmezdi, partide hiçbir görevi yoktu ve neredeyse tamamen izole bir yaşam sürüyordu. Yıllarca varlığı halk arasında tanınmıyordu ve sadece her şey kaybedildiğinde ölümünden birkaç saat önce onunla evlenmeyi kabul etti. Bundan önce ilişkilerine dair herhangi bir referans resmi arşivlerden veya görüntülerden çıkarılıyordu. Aşk hayatına dair iz bırakabilecek her şey siliniyordu. Gestapo özel hayatına dair hiçbir şeyin sızmamasını sağlıyordu ve eğer birisi fazla konuşursa çevreden siliniyordu.
Bu gizliliği sürdürürken Lebensborn gibi programlar devreye giriyordu. Burada S S üyeleriyle çocuk sahibi olabilecek şekilde ırksal olarak uygun görülen kadınlar seçiliyordu. Bu merkezlerde duygusal bir ilişki olması istenmiyordu. Amaç onların ideal ırk dedikleri şeyin üremesini sağlamaktı. Bebekler kontrol edilen yerlerde doğuyordu ve anneler orada iyileşene kadar kalıyordu. Ardından başka subaylarla aynı Üçüncü Reich'in yüksek kademelerindeki liderler dışarıya gösterdiklerinin yöneticilerinin özel yaşamlarında gerçekten olanlarla çok az ilgisi olduğunu söylediler. Örneğin Adolf Hitler kendisinin bile en küçük şeylere kadar uyguladığı bir dizi kuralla yaşıyordu ve yakınlık içeren herhangi bir duygusal bağdan kaçınmayı tercih ediyordu. Kadınlarla olan ilişkisi neredeyse yoktu, hiçbiriyle birlikte görülmezdi ve çevresine yaklaşan az sayıda kadın kamusal anlatıdan dışlanırdı. En yakın bağ, onunla aynı çatı altında yaşadığı, dışarıya çıkıp geziye çıktığı ve kontrol düzeyinin çok yüksek olduğu bir ilişkiyi tanımlayan pek çok kişinin garip olarak nitelendirdiği yeğeni Geli Raubal ileydi. Geli, ondan izin almadan dışarı çıkamazdı, kıyafetlerini denetlerdi ve diğer erkeklerle konuşma girişimleri hep tartışmalarla sonuçlanırdı. Bu yaşam dayanılmaz hale geldi ve Geli, birlikte yaşadıkları dairede bir kurşunla ölü bulundu. Bunun bir intihar olduğu söylendi ancak detaylar hiçbir zaman netleştirilmedi. O andan itibaren Hitler daha da kapalı hale geldi. Özel hayatının her izini sildi ve o kadar dikkatli oldu ki yanında bir kadınla fotoğrafının bile yayılmasına izin vermedi. Benzer bir durum Heinrich Himmler ile de yaşanıyordu. İlk yıllarında herhangi bir duygusal teması reddediyor ve seksle uzak durmanın iradeyi güç yaklaşık olarak komutan çevresine yakınlaşmayı başaran az sayıda kadın dikkatli bir şekilde hareket etmeyi bildikleri için bunu başarabildiler. Leni Riefenstahl, örneğin orada kimsenin partneri olduğu için değil, yönetmen olarak sunduğu katkı nedeniyle bulunuyordu. Onun işi sistemin görsel estetiğini inşa etmek için anahtar rol oynadı, büyük toplama kamplarından geçit törenlerine kadar her şeyde etkili oldu. Hitler ile olan yakınlığı romantik değildi ama aynı zamanda mesafeli de değildi. Neredeyse kimsenin giremeyeceği yerlere erişimi vardı, bu da onu bazı yüksek mevkiler için rahatsız edici bir figür haline getiriyordu. Yine de asla resmi bir görevde bulunmadı, hiçbir zaman kararlar üzerinde görüş bildirmesine izin verilmedi. Belirsiz bir alanda ne yapılması gerekirse yapılacak kadar yararlıydı ancak kendi sesi yoktu. Bunlar olurken toplama kamplarında seks başka bir mantığa dayanıyordu. Gerçek bağlar için yer yoktu ve duygulara yer yoktu. Etkileşimler korku, zorlamalar ve tam eşitsizlikle işaretlenmişti. Bazı komutanlar kampın günlük işleyişinin bir parçası olarak fiziksel temas kurmaya zorlanan kadınlarla buluşmalar düzenlerdi. Bu net bir kural olmadan yapılırdı ancak kimlerin yönettiğini bilenler vardı. Birçok merkeze belirli saatler, giriş listeleri ve tıbbi muayenelerle birlikte genel evler kuruldu.
Kadınlar seçildikleri yerden başka yerlere taşınır, seçilme kriterleri tamamen keyfiydi. Bu, mahkumlar arasında disiplini sürdürmek ya da rejime hizmet edenleri ödüllendirmek bahanesiyle kurulmuş paralel bir yapıyı oluşturuyordu. Ancak gerçekte bu, üst düzey ofisler tarafından onaylanan sürekli bir sömürü ağıydı. Bazı yerler kurallara bağlanmıştı. Oralar, düzenli yataklar, temiz çarşaflar ve girişleri kontrol eden personelle ortak yatakhaneler gibi düzenlenirdi. Erkekler bir kuponla girer, birkaç dakika geçirir ve çıkarlar. Konuşmak yasaktı, soru sormak yasaktı ve izin verilenin dışında herhangi bir hareket yasaktı. Çoğunlukla siyasi ya da ırksal nedenlerle hapsedilen kadınlar herhangi bir ödeme almazlardı. Reddederlerse cezalandırılırlar. Hasta olurlarsa yerlerine başka biri getirilirdi. Etkilenen kadınların sayısı değişkendi ve bu sistemden geçenlerin kesin bir sayımı yoktur. Bedenler üzerindeki kontrol, mahkumlar arasındaki bağlara kadar uzanıyordu. Fiziksel yakınlığın herhangi bir türü tamamen yasaktı, onay olsa bile. Sürekli bir gözetim vardı, kimse birbirine dokunamıyordu ve herhangi bir çift yakalanırsa hemen ayrılırlardı. Bir ilişkinin basit bir şüpheyle var olduğu iddia edilirse, bu taşınma ya da infazla sonuçlanabilirdi. Bu baskı gardiyanlara uygulanmazdı. Onlar kadınlarla buluşabiliyor, hiçbir şey olmadan bu buluşmalara katılabiliyorlardı. Hatta çoğu zaman bunu yapıyorlardı, diğerlerinin önünde, yatak odalarında. Her şey onlar arasında kalır, dışarıdan bir üst düzey yetkiliye ulaşmadığı sürece. Parti açısından bakıldığında kadınlar hala devletin hedeflerine hizmet eden işlevsel parçalar olarak görülüyordu. İtaat etmeleri, çocuk sahibi olmaları ve kocalarını desteklemeleri bekleniyordu. Resmi söylemler anneliği ulusal bir görev olarak sunuyordu. Daha fazla çocuk sahibi olanlara ödüller veriliyordu. Madalyalar, ekonomik destekler ve kamuya açık takdirler. Ancak bu ödüller etki sağlamıyordu. Kararlar her zaman erkekler arasında alınırdı ve kadınların siyasete girmeye yönelik herhangi bir girişimi tartışmasız bir şekilde dışlanırdı. Yine de bazı kadın figürleri önemli alanlara girmeye çalıştı. Rejim liderlerinin eşleri, askerlere destek kampanyaları ya da yardım etkinliklerini organize etmek için bir araya gelirlerdi. Fotoğraflarda görünür, etkinliklere katılır ve bildirilere imza atarlardı. Ama hiçbiri gerçek bir karar alma gücüne sahip değildi. Rolleri liderlik etmek değil, eşlik etmekti. Her evde olanlar konuşulmazdı. Ancak herkes liderlerin evlerinde neler olduğunu biliyordu. Birçok kadın kocalarının sevgililerini tanıyordu. Bazıları buna göz yumuyordu, bazıları ise bu durumu bir şey söylemeden kabulleniyordu. Sessizlikler, anlaşmalar ve örtülü sözleşmelerden oluşan bir ağ oluşmuştu ve bu ağ, erkeklerin kamu imajlarını tehlikeye atmadan istediklerini yapmalarına izin veriyordu.
Sistemin derinliklerinde uyumsuz olanlar hiçbir tereddüt edilmeden dışlanıyordu. Örneğin lezbiyenler erkek homoseksüellere uygulandığı kadar sert bir şekilde takip edilmiyordu. Ama yine de sapkın olarak görülüyorlardı. Bazıları bunun için toplama kamplarına gönderildi, bazıları iş yerlerinde gözetim altına alındı ya da evlerinden kovuldu. Rejim onları doğrudan karşı karşıya getirmek yerine kaybolmalarını tercih ediyordu. Politikal bir tehdit olarak görülmüyorlardı, ancak dayatılmak istenen aile modelinde bir hata olarak kabul ediliyordu. Resmi belgelerde yerinden edilmiş, üremeye uygun olmayan ya da biyolojik rolünü yerine getiremeyen olarak tanımlanmışlardır. Bu yaklaşım okul içeriğinde de kendini gösteriyordu. Sınıflarda kız çocuklarına dikiş, yemek pişirme, çocuk bakımı ve itaat üzerine eğitim verilirdi. El kitaplarında kadının doğal rolünün evlat yetiştirmek ve evi idare etmekle ilgili olduğu açıklanıyordu. Başka ilgi alanları gösterenler destekleyici görevlere gönderilirdi. Ancak ilerleme şansları yoktu. Sadece hemşire, öğretmen ya da yardımcı olabiliyorlardı. Parti içinde düşük seviyelerde bile komut düzeyine yükselme şansları yoktu. Sınır baştan belirlenmişti. Nazi gençliğinde erkekler ve kızlar arasındaki fark tamamen farklıydı. Erkekler silahlarla eğitim alıyor, fiziksel egzersizler yapıyor, yürüyüş yapıyor ve askeri taktik çalışıyordu. Kızlar örgü örüyor, ilk yardım öğreniyor ve milli marşlar söylüyordu. Hazırlık farklıydı çünkü hedef de farklıydı. Hiçbiri erkek grubuna katılamaz ya da bunun getirdiği faydalara erişemezdi. Hatta eğitim içinde bile farklılıklar ilk günden itibaren açıktı. Aynı şekilde askerler üzerinde de özel hayatlarıyla ilgili baskı vardı. Doğru kalmaları, yabancı kadınlarla temas kurmamaları ve görevlerinden onları uzaklaştıracak arzularla dağılmamaları gerektiği fikri sürekli olarak tekrarlanıyordu. Ancak diğer ülkelerdeki işgaller sırasında yerel kadınlarla ilişkiye girmelerine izin veren kurallar oluşturulmuştu. Ancak bunun için Aryan ya da uygun görülen kadınlar olmaları şartı vardı. Tıbbi kontroller, kayıtlar ve formlar vardı. Her şey arzuyu bir bürokratik işleme dönüştüren soğuk bir mantıkla yönetiliyordu. Irkçılık aynı zamanda cinselliği de etkiliyordu. Yahudi, Roman ya da Slav kadınlarla olmak tamamen yasaktı. Bunlar Alman kanının saflığı için bir tehdit olarak görülüyordu. Bir askerin bu topluluklardan bir kadınla ilişkisi olduğu keşfedilirse cezalandırılabilir ya da doğrudan uzaklaştırılabilirdi. Bazı durumlarda sadece bir Almanla birlikte oldukları için onlar da infaz ediliyordu. İster gönüllü, ister gönülsüz olsun fark etmezdi. Korunan şey soyun saflığıydı, insanların hayatları değil.
Parti içinde özel hayata yönelik denetim sürekliydi. Devlet görevlilerinin, S S S üyelerinin ve devlet çalışanlarının davranışlarını yakından takip etmek için iç dosyalar vardı. Sadakatsizlikle ilgili dedikodulardan, uygunsuz kişilerle olası buluşmalara kadar her şey araştırılıyordu. Kesin kanıtlar gerekmiyordu, birisinin bir şey söylemesi yeterliydi ve bu bir incelemenin başlatılmasına sebep oluyordu. Raporlar ayrıntılı bir şekilde yazılır, binlerce kaydın bulunduğu ofislerde dosyalanırdı. Bu bilgiler sonra rahatsız edici kişileri zorla işten çıkarmak, şantaj yapmak ya da baskı kurmak için kullanılırdı. Bu denetim yalnızca cezalandırmak için değil, aynı zamanda istenen modeli sürdürmek için de kullanılıyordu. Her ilişki, her çift, her doğum, rejimin liderlerinin kafasında tasarladıkları düzen fikrine uymalıydı. Evlilikler, ırksal, ekonomik ve fiziksel gereklilikleri karşılıyorsa teşvik edilirdi. Parti üyelerine sadakatleri pekiştirmek amacıyla belirli ailelerden kadınlarla evlenmeleri önerilirdi. Kişisel kararlar stratejik hamlelere dönüşüyordu ve bu çizgiden sapanlar açıklama yapılmadan görevden alınıyordu. İşgal altındaki bölgelerde bu mantık daha sert bir şekilde uygulanıyordu. Bazı yerlerde askerler yerel kadınlarla ilişki kurabiliyorlardı ancak yalnızca rejimin ırksal kriterlerini karşılıyorlarsa. Formlar, tıbbi kontroller, kayıtlar ve net kurallar vardı. Serbestçe seçim yapılmasına izin verilmiyordu. Kadın ırksal olarak uygun bulunmazsa ilişki yasaktı. Eğer yine de ilişki kurulursa sonuçlar hemen ortaya çıkardı. Bu tür bağlar izin verildiğinde duygu ya da bağlılık içermezdi. Bunlar işgalin bir parçasıydı, başka bir şekilde yabancı bedenleri kontrol etme yöntemiydi. Bazen Nazilerin ideallerine uygun bir çocuk doğacağına inanılıyorsa teşvik ediliyordu. Eğer uygun değilse başarısızlık olarak kabul ediliyordu. Devlet aygıtı sadece kimin kiminle olabileceğine karar vermekle kalmıyor, aynı zamanda çocuk yetiştirme işine de müdahale ediyordu. Lebensborn programlarında doğan çocuklar ya da S S tarafından onaylanan evliliklerden doğan çocuklar ilk günden itibaren gözetim altına alınıyordu. Yüzeysel özellikleri, sağlıkları ve davranışları izleniyordu. Beklenen standartları karşılamazlarsa ayrılıyorlar, gizleniyorlar ya da sistemden çıkarılıyordu. Bazı durumlarda annelerinden alınarak partiye sadık ailelere teslim ediliyordu. Bu uzun vadeli bir plan olup her doğumun bir nedeni olmalıydı ve hiçbir bebek tesadüfen doğmazdı. Bu sırada kamuya yönelik söylem muhafazakar fikirleri tekrar etmeye devam ediyordu. Gazetelerde, okul kitaplarında ve parti etkinliklerinde aile, sadakat, saflık ve bağlılıkla ilgili mesajlar veriliyordu. Mutlu annelerin, güçlü çocukların ve çalışan babaların görüntüleri gösteriliyordu. Ama bunun özel hayatta olup bitenlerle hiçbir ilgisi yoktu.
Rejim liderleri çelişkiler içinde yaşıyor, çift hayatlar sürüyor ve başkalarına dayattıkları kuralları kendileri ihlal ediyorlardı. Hiç kimse bir şey söyleyemezdi. Çelişkiler gerektiğinde gizlenir ve resmi hikaye ile çelişen her şey iz bırakmadan silinirdi. Yenilgi kaçınılmaz görünmeye başladığında rejim liderleri gizli sırlarını saklamak için umutsuzca önlemler aldılar. Birçok belge yakıldı, yüzlerce dosya arşivlerden kayboldu ve isimler, teşhisler, fotoğraflar ve özel hayatla ilgili verilerin bulunduğu belgeler yok edilmesi talimatı verildi. Aynı şekilde üreme planlarına dair dosyalar, parti üyelerinin yasaklı ilişkileriyle ilgili raporlar ve kamp alanlarındaki genel evlerde toplanan veriler de silindi. Rejimin ahlakının tamamen bir tiyatro olduğunu gösterebilecek her şey fırsat bulur bulunmaz ortadan kaldırıldı. Yüksek kademe liderlerinin evlerinde de izler silindi. Bazı kadınlar yurt dışına gönderildi, bazılarına yeni belgeler verildi, birçoğu ise açıklama yapılmadan terk edildi. Liderlerin resmi olmayan partnerleri, yıllarca birlikte yaşadıkları sevgilileri basitçe kayboldu. Doğum programlarına veya Lebensborn merkezlerine katılanlara sessiz kalmaları emredildi. Talimat açık ve netti. Resmi söylem dışında ne yapıldığı kimseye duyurulmamalıydı. Sadece düzen, disiplin, sadakat ve aile imajı korunmalıydı. Bu programlarda doğan çocuklar ise dağınık bir şekilde yerleştirildi. Bazıları yetimhanelere gönderildi, bazıları rejime sadık ailelere teslim edildi ve bazıları da kimse tarafından bilinen yerlerde kurumlara yerleştirildi. Yıllar boyunca birçok çocuk neden annelerinden ayrıldıklarını bilmeden yaşadı. Bazıları büyüdüklerinde eski belgeleri bulup ya da geçmişlerini araştırarak gerçeği öğrendi. Ama o zamanlar onları yaratan yapılar artık yoktu ve sorumlular ya ölmüş ya da gizlenmişti. Düşüşün ardından müttefiklerin yargıları rejimin suçlarını incelemeye başladı, ancak odak savaş suçlarına, toplama kamplarına ve askeri stratejilere yöneldi. Cinsel kontrol sistemi ise dışarıda kaldı. Kamp alanlarındaki genel evler bazı davalarda bile ancak birkaç kez anıldı ve üreme planları neredeyse hiç suçlamalarda yer almadı. Etkilenen kadınların çoğu ifade vermedi. Bazıları korktuğu için, bazıları yaşamıyordu ve birçoğu kimseye duyurulmayacaklarını bildikleri için sessiz kaldılar. Resmi soruşturmalarda bu meseleler küçük ayrıntılar olarak kaldı. Tüm bunlara karışan erkekler de herhangi bir sonuçla karşılaşmadılar. Birçoğu sivil hayata geri döndü, iş buldu ya da hükümette çalışmaya başladı ve savaşta yaptıkları için asla suçlanmadılar.
Onları suçlayan belgeler artık yoktu. Tanıklar ölmüş ya da kaybolmuştu ve bu olaylarla ilgili onları takip edecek herhangi bir yasa yoktu. Çoğu durumda onlara hiç soru sorulmadı. Yıllar içinde hayatta kalan bazı belgeler gün yüzüne çıktı. Bazıları işgal altındaki ülkelerdeki arşivlerde, bazıları ise askeri ofisler arasında yapılan çapraz kayıtlarla bulundu. Bu, olan bitenin bazı parçalarını yeniden inşa etmeyi mümkün kıldı ancak hiçbir zaman tam bir tablo elde edilemedi. Veriler, tarihsel bağlamlar ve olayların bağlamı eksikti. Birçok rapor ya eksikti ya da değiştirilmişti. Yine de bu sistemin büyüklüğünü, milyonlarca insanın özel hayatına uygulanan denetimin seviyesini ve rejim liderlerinin bunu güçlerini pekiştirmek için nasıl kullandıklarını anlamak mümkün oldu. Almanya'da onlarca yıl boyunca bu konu kaçınılmıştı. Ulusal yeniden yapılanma başka alanları önceliklendirdi ve Nazizm altındaki cinsel suçlar unutuldu. Bu konuda kamuya açık konuşmalar yapılmazdı, okul kitaplarında yer almazdı ve resmi etkinliklerde de anılmazdı. Sadece bazı araştırmacılar, eksik kanıtlar ve dağınık tanıklıklarla bu konuyu gündeme getirmeye cesaret ettiler. Bu, yavaş bir yoldu, engellerle dolu, geçmişi karıştırmak istemeyenlerin direnciyle işaretlenmişti. Zamanla kamp alanlarındaki genelevlere zorlanan kadınların, Lebensborn çocuklarının, annelerini arayanların ve rütbeleri nedeniyle cinsel faydalar elde ettiklerini itiraf eden eski askerlerin hikayeleri çıkmaya başladı. Bu anlatılar kitaplarda, röportajlarda veya belgesellerde göründü ama her zaman dağınık şekilde. Hiçbir zaman derinlemesine bir inceleme yapılmadı ya da bu suçlarla ilgili genel bir dava açılmadı. Rejim zaten düşmüştü, başlıca sorumlular yoktu ve çoğu mağdur susmayı öğrenmişti. Bugün bu bilgilerin bir kısmı askeri arşivlerde, müttefiklerin istihbarat raporlarında ya da şans eseri hayatta kalan belgelerde dağılmış durumda. Geleneksel Nazizm anlatısı bu yönleri neredeyse hiç anmaz. Savaş, ideoloji ve politika hakkında konuşulur ancak her şeyi yönetenlerin özel hayatına girilmekten kaçınılır. Yine de bu gerçekler orada duruyor. Doğrudan yönetilen doğumlar, zorla yapılan buluşmalar, denetlenen ilişkiler ve gizlenen ayrıcalıklarla ilgili kısaltmalarla yazılmış kuru kağıtlarda. Kamu tarihi geçit törenleri ve konuşmalarla yazıldı ama diğer hikaye kapalı odalarda, kontrol edilen kliniklerde ve kimsenin izin almadan giremediği odalarda gerçekleşti. Çöküşün ardından müttefik mahkemeleri rejimin suçlarını incelemeye başladı ancak ana odak katliamlar, yok etme kampları ve savaş planlaması üzerineydi. Tüm cinsel kontrol sistemi geri planda kaldı. Kamplardaki genel evler bazı davalarda ancak birkaç kez bahsedildi ve üreme programları neredeyse hiç suçlamalarda yer almadı. Etkilenen kadınların çoğu ifade vermedi. Bazıları korktuğu için, bazıları hayatta değildi ve birçoğu da kimsenin kendilerine dikkat etmeyeceğini bildiği için sessiz kaldılar.
Resmi soruşturmalarda bu konular yalnızca küçük notlar olarak kaldı. Bu çarkta yer alan erkekler de herhangi bir sonuçla karşılaşmadılar. Birçoğu normal hayata döndü, şirketlerde ya da kamu ofislerinde işler buldu ve savaş sırasında yaptıkları için asla suçlanmadılar. Onları suçlayan belgeler yok edilmişti, tanıklar ölmüş ya da kaybolmuştu ve bu eylemler için onları yargılayacak herhangi bir yasa yoktu. Çoğu durumda onlara hiç soru sorulmadı. Zamanla kurtulan bazı dosyalar ortaya çıktı. Bazıları işgal altındaki ülkelerdeki ofislerde bulundu, diğerleri askeri kayıtların çapraz kontrolüyle ortaya çıktı. Bu, yaşananların bazı parçalarını yeniden inşa etmeyi sağladı ancak tüm parçalar birleştirilemedi. Veriler, isimler, anahtar anlar eksikti. Birçok belge ya eksikti ya da değiştirilmişti. Yine de o mekanizmanın gerçek büyüklüğünü, milyonlarca insanın özel hayatı üzerinde uygulanan denetimin seviyesini ve rejim liderlerinin bunu nasıl bir güç aracı olarak kullandığını anlamak mümkün oldu. Almanya'da yıllar boyunca bu konu tamamen göz ardı edildi. Ülkenin yeniden yapılanması diğer sorunlara odaklandı ve Nazizm altında işlenen cinsel suçlar radar dışında kaldı. Resmi etkinliklerde bahsedilmedi, kılavuzlarda yer almadı, anma konuşmalarında ise hiç anılmadı. Sadece bazı araştırmacılar bunun peşinden gitmeye cesaret ettiler ve bunu da dağınık belgeler ve parçalı tanıklıklarla yaptılar. Bu uzun bir süreçti, engellerle doluydu ve geçmişi karıştırmak istemeyenlerin sessizliğiyle şekillendi. Zamanla kamplardaki genelevlerde çalışmaya zorlanan kadınların, Lebensborn'da doğan çocukların annelerini aramalarının ve eski askerlerin rütbeleri sayesinde cinsel ayrıcalıklar elde ettiklerini kabul etmelerinin hikayeleri duyulmaya başlandı. Bu anlatılar kitaplarda, röportajlarda ya da belgesellerde ortaya çıktı ancak her zaman eksik bir şekilde. Hiçbir zaman bu zulümlere yönelik genel bir yargılama ya da tam bir inceleme yapılmadı. Rejim zaten düşmüştü, ana sorumlular yoktu ve çoğu mağdur susmayı öğrenmişti. Bugün bu bilgilerin bir kısmı askeri arşivlerde, müttefik istihbarat raporlarında ya da şans eseri hayatta kalan belgelerde dağılmış durumda. Geleneksel Nazizm anlatısı bu konulara neredeyse hiç değinmez. İdeoloji, savaşlar ve siyasi kararlar hakkında konuşulur. Ancak yönetenlerin özel hayatlarına dair ne olup bittiğine girilmekten kaçınılır. Ancak veriler orada duruyor, programlı doğumlar, zorla yapılan ilişkiler, sürekli denetimler ve gizlenen ayrıcalıkları anlatan sert kağıtlara yazılmış. Kamu tarihi, konuşmalar ve bayraklarla yazıldı ancak diğer hikaye kapalı odalarda, gözetimli kliniklerde ve kimsenin izin almadan giremediği alanlarda gerçekleşti. Söylenenlerle gerçekte olan arasındaki uçurum baştan sona kadar devam etti.